Yılın en iyi kültür sanat gazetecisi Funda Karayel, Sabah Gazetesi, alkışlarınızla. Yapacak bir şey yok, altmış tane ödül var.
Valla gazetecinin dilinden gazeteci anlar sevgili Funda. Anlayışın için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kolay değil, altmış tane ödülü bir arada vermek mümkün olmuyor. Ee, çok teşekkür ediyorum sabrın ve sükunetin için. Sevgili e, Cengizhan Kaya, özellikle nedenini bilmiyorum, sahne arkasında ben ödülü vermek istiyorum dedi. Bilmiyorum, mikrofonu kendisine veriyorum. Buyurun.
Tebrik ediyorum.
Ha, bu muydu? Yarım saattir başımın etini yedin arkada, bu muydu? Heyecandan heyecandan anladım. Gel.
Çok teşekkür ederim.
Konuşmaların en güzeli.
En sevdiğim soru.
Sevgiyle selamlıyorum o halde sizi.
Evet.
Hadi bakalım.